Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi size kalf bölgesinin egzersizlerini anlatacağım. Bu hem sakatlanma önleyici bir egzersiz, hem spor yaparken yaptığınız spora göre değişen bir egzersiz. Koşuyorsanız, bisiklet biniyorsanız, futbol oynuyorsanız daha az yakıt harcayarak performansınızı artırabileceğiniz bir egzersiz. Yaklaşık 4 ile 6 arasında bir egzersiz. Birbirleriyle çok bağlantılı olan egzersizler bunlar. Hem aşil tendonu hem de bağlı olduğu kalf kas grubunun sakatlıklarını önlenmesinde ve bazı hastalıklarının, özellikle aşil tendinitin tedavisinde bu egzersizlerin çoğunu kullanıyoruz. Kas grubunun güçlendirilmesindeki ilk egzersizimiz heel raise, topuk yükselt. Parmaklarımızın ucuna doğru yükseliyoruz. Bu birinci egzersizimiz. Yaklaşık 12 tekrarla başlayıp 3 set yapabiliriz. Bir sonraki aşaması, bunu atletik pozisyonda yapabilirsiniz. Atletik pozisyon, hafif squat pozisyonu alıyorsunuz. O pozisyonda yapabilirsiniz. Bir sonraki aşama egzantrik heel drop. Burada da belli bir yükseltiden, step tahtası olabilir bu, merdiven olabilir. Merdivenden yükseltiden iki ayağınızı aynı anda yukarı doğru yükseliyorsunuz ve indiriyorsunuz. Bu hareketi zorlaştırmak istiyorsanız eğer çift ayak değil tek ayakta yapabilirsiniz. Daha da zorlaştırmak istiyorsanız üzerinize ağırlık ceketleri, ağırlık alabilirsiniz. Ağırlık çantası gibi ya da elinize dumbbell'larla bu hareketleri daha da zorlaştırabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, sağlıkla kalın.